Merhabalar, ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Şimdi ben üniversite mezunuyum, 28 yaşındayım ve işsizim. İş arıyorum, İstediğim şartlarda iş bulamıyorum. Okuduğum bölüm mesela bulamıyorum iş. Bakıyorum askeri maaş veriyorlar bana. Askeri maaşla ben nasıl geçineyim? Yani şu an gündemde olan mesela bir tane markanın son model bir cihazı çıktı. Birim olarak bizim paramıza baktığımızda onlar da 1200 dolar, yani 1200 birim, bizde 77 bin lira. 77 bin birim. Yani ben de gencim, ben de bunu almak istiyorum, ben de kullanmak istiyorum ama kullanamıyorum. Ben askeri maaşla bir işe girsem, hiç harcamadığımı, hiç harcamadan askeri maaşla biriktirsem 8 ayda, 9 ayda, 10 ayda alıyorum. Adam gidiyor 2 haftada çalışıyor, alıyor.
Alıyor.
Ya bu gerçekten çok acı bir durum ya. Yani Türkiye'de alım gücü çok düştü. Yani babam da bahsetti. Bir kafeye gidiyoruz. 3 kişi bir kahve içiyoruz, bir çay içiyoruz. 300-400 lira hesap ödeyip çıkıyoruz. Bir yemeğe çıkıyoruz. 500-600 lira hesap ödeyip çıkıyoruz. Gerçekten çok acı bir durum ya. Yani imkanı olmayan insanlar var. İnsanlar bir bardak çay kahve içmeye dahi gitmesin mi ya? Yani insanlar bir güzel bir telefon, güzel bir kıyafet, güzel bir şey giymek istemesin mi? Yani çok acı bir durum gerçekten.
Sizce değişim olsaydı çözüm olur muydu?
Değişim olsaydı şu an çözüm olmazdı. Yani şu an kim gelirse gelsin durumlar gerçekten çok karışık. Çözebileceğini düşünmüyorum ama uzun vadeli baktığımızda uzun vadede belki bir şeyler olabilirdi. Belki bir şeyler yapılabilirdi. Hani şöyle vaatler oldu işte dışarıdan para. Evet öyle şeyler söylediler. Ya belki çözüm olabilirdi. Uzun vadede çözüm olabilirdi ama yani şu an baktığım zaman gerçekten çok karanlık. Kim gelirse gelsin de uzun bir dönem düzeltebileceğini düşünmüyorum. Türkiye çok geriye gitti. Gerçekten çok geriye. Yani 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl geriye gitti.
Abi soruyoruz mutlu musunuz diye.
Pek olduğumuzu söylenemez yani. Ne anlamda sorduğuna da bağlı tabii ki.
Ekonomi olarak, ekonomi şartları nasıl abi?
Ekonomi yerlerde sürünüyor ekonomi.
Geçinebiliyor musunuz?
Yani geçindiğimizi söyleyebilirim ama tabii her geçen gün hayat daha da pahalılaşıyor.
Gençler ülkeyi terk ediyorlar.
Maalesef yani maalesef.
Nasıl olacak abi sizce, çözüm ne olur?
Ekonomi, şimdi bak şöyle bir şey var. Türkiye zengin bir ülke aslında. Çok zengin bir ülke, topraklarda yaşıyoruz. Ama sorun bizim ekonomi falan değil. Biz ne krizler gördük, neler geldi, neler geçti. Önemli olan devleti yıkıyorlar. Buradaki en büyük sorun bu. Devletin yıkılmaması. Şimdi bak yeni anayasa için düğmeye bastıklarını söylüyorlar. Altından ne çıkacak bilmiyoruz. Muhtemelen laiklikle ilgili tasarruflarını ortaya koymaya çalışacaklar ama ondan sonrası da ciddi derecede sıkıntı olacak diye düşünüyorum.
İnşallah düzelir o zaman.
İnşallah.
Abi soruyoruz mutlu muyuz diye.
Hayat pahalılığı var. İşte ondan pek mutlu değiliz.
Evet, her şey pahalı.
Pahalı.
Ne aldınız abi?
İşte turşu aldım.
Ne kadar?
50 ne verdim?
Bu kadarca 50 lira mı verdiniz?
Ha, öyle.
Yazık günah.
Ne yapalım hayat?
Alıştık mı yoksa?
<laughs> Neredeyse alıştık. Hep zam zam.
Her şeye zam.
Zam gibi.
Değil mi? Nasıl olacak abi sizce?
Bilmem, inşallah düzelir.
İnşallah.
İnşallah düzelir.
Abi soruyoruz mutlu musunuz diye.
Çok şükür Allah. Neyin için mutsuz olanı bir söyleyin de ben de ona göre söyleyeyim. Şimdi bak koçum iyi dinle. Bu memleket güllük gülistanlık değildi. Bir yoldan iki araba zor geçiyordu. He şu an bu güzel bir memleket buldunuz.
Şimdi mi şey?
Elinize de birer mikrofon aldınız. Efendim nasıl geçiniyorsunuz? İyi geçiniyor.
Şimdi böyle mi? Güzel mi olmuş?
Lan böyle bir memleket bulamazsınız. Dünyada bulamazsınız.
Doğru abi, doğru. Biz onu
Ha.
Tamam, bu
soruyoruz.
Ha dünyada.
memleket bulamazsın ama.
Ha emeklilere para vermiyor diyeceğiniz, emekliler huvardalık yapıyor. Vermesinler amına.
Vermesinler.
Sana da vermez.
Vermesinler.
Sana da vermesinler
Niye abi?
Huvardalık yapıyorlar.
abi.
Yok bana da vermesinler ben de.
Yok yok, sen herhalde şeyin çok şeyin yok abi vallahi.
Yok vallahi diyorum bak çünkü niye? Bak yanımda çalışan bir emekli var vallahi huvardalık yapıyor.
Ya gülür ne gülür ya, bırak Allah'ı seversen
Vermesinler ama. <laughs>
İşte şikayetçi abi.
hurlardalık yapıyor. Ne yapıyor abi? Ben emekliyim abi, 7,5 lira maaş alıyorum. Ev olmasa geçim de olmuyor, geçim.
Gerçek diyorum bak. Memnunum Allah'a şükür ya, çalışıyorum.
Ya şey almıyor.
Niye çalışmıyorum?
Bak şimdi ya abi bir karpuzu yarıya böldürüyor, yavru yarıya böldürüyor.
He? Neye bak? Memleket benim oğlum, ben nereye gideceğim ki?
Bunun neyini şey yapayım ben ya?
Tamam, olay bitmiştir. Beğenmeyen gider.
Evime ben şimdi ekmeğin şeyi 7,5-10 lira ya.
Beğenmeyene kapı açık amına. Edirne kapısı açık, gidebilir.
Bir şey ala yani, eğer şeyim olmasa yani çocuğum biraz,
Ben 12 sene Avrupa'da çile çekmişsin para kazanmak için. Şimdi ne var lan?
Ya bizde de öyledir.
Şimdi iş beğenmiyor adam, çalışmıyor.
Azerbaycan'da da öyledir.
Nasıl?
çocuğun şey
Azerbaycan'da da öyledir.
Böyle sıkıntılar var mı?
Evet, sıkıntı var, her yerde var ya. Ya kınamak lazım değil hiç kimi. Ya bu dolar kalktı ya, böyle olur.
Bunlar neden yükseldi?
Neden yükseldi o? Amerika edir ya bunu. Hepsini o edir. Vallahi doları kaldırır. Düşünmür ki insanlar, yaşlı insanlar ne yiyecek, ne içecek. Bu benzin kalktı ya ona göre.
Ama domatesi biz
Ben
Memleket çok güzel, memleket çok güzel.
burada ekiyoruz.
Üretim yok, Türk milleti hain yatıyor. Hemşerim tarlalar bozduruyor. Git çalış. Benim babam 12 tane çocuk büyüttü aynı arazide. Şimdi bir kardeşim bir pay büyütmüyor. Ya doğruyu söyleyin ya, yanlış söylemem. Ya bu hükümetle alakası yok kardeşim.
ekmek değiller. Söylüyorlar.
5-6 tane çocuk.
Siyasetiyle bir alakası yok. S**tirin siyaseti.
Abi söylüyorlar ki Türkiye çok fakir oldu ama bakırsan çöplere hepsi ekmekleri atır ora. Hepsi ekmekler oradadır. Niye atırlar ekmeği? Ekmek günah değil mi? Ya söylüyorlar ki kasıbıq ya bir şey fakiriz ama ekmeklere gelirsen bakırsan hepsi ekmekler orada çöpte, günah ya valla. Size iyi
Ne yapayım ya?
Ama fark ettiyseniz geçinemeyen insanlar var.
Ben de çalışayım.
Keçirmeyen insanlar var, ekmeği bir tane al, iki tane al, ye bitir. Ama çöpe atmak olmaz oğlum valla. Ben Azerbaycan'ı gazeteciyim. Azerbaycan'a. Burada evliyim. Eşim Malatyalıdır, hələlidir. Ama çok sevirəm Türkiye'ni. Türkiye benim dede yurdumdur.
Hoş geldiniz.
Sağ ol canım. 5 senedir buradayım.
Teşekkür ederim.
Allah size ruzunuzu, bereketinizi versin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sinirlerinizi bozmayın.
Öyle
Yok
Abi ne diyor?
çalışıyorlar ki.
yok yok.
Abi sen dedin ki siz söz hakkı vereceğim.
Benim torunum da çalışıyor. Bak 23 yaşında şeyde güvenlik yapıyor.
Abi bak sen dedin ki herkesin tuzu kuru. Bak abi diyor ki ben geçinemiyorum diyor.
Bırak o işleri.
Yalan söylüyor inan.
Hadi sen kendi kendine öttürüyorsun burada.
Şuradan bana bir aç mezarı göster lan.
Sen bak şimdi bankadan para alıyorsun.
Şuradan bir tane aç mezarı göster.
Neyle alıyorsun parayı?
Yetmiyor. Ulan çalıştım da koyuyorum da alıyorum ya.
Ha, yok hadi çalışıyorsun hala.
Halen çalışıyorum ya. Allah Allah.
Yürü bırak o işleri.
Ya hangi devlet beleş para veriyor? Bana deyin ki şu devlet beleş para daha diyor.
Ya biraz
Koyduru meydan gidek. Ya şimdi bak hemşerim.
da oğlum devlete de hırhazda ha.
Bak iyi dinle. Cebinde 5 liran varsa çocuklarına verebilirsin.
Ha. Adamın cebinde milyarlar şeydi.
Yoksa ne vereceğim? Devlet de aynı.
Oğlu dedi ki bizi çarıkla geldik milyarder olduk. Hala bırak o işleri.
Ya kardeşim bak. Devlet demek sen.
Ya bırak et sen.
Abi şöyle düşün.
Evin horantasını düzgün yönetirsen sen de düzgün gidersin.
Abi
Ha düzgün.
Ben düşünüyorum o için.
şöyle düşün. Abi emekli birisi nasıl geçinir?
Düzgün mü git?
Emekliye acımayın, emekliye acımayın.
Düzgün mü gitmiyorum?
Niye acımayacaksın abi?
Boş ver ya aman.
Düzgün mü gitmiyorum?
Ya niye olmuyor lan?
Sen de emekli olacaksın.
E olsun, ben emekliyim zaten.
Evet. Senin belki gelirin vardır, belki yoktur.
Emekliyim.
Emekli olur da hem de çalışır. Peki niye çalışırsan?
Vallahi emekliyim. He?
Niye çalışıyorsun?
İhtiyacım var, çalışıyorum kardeş.
Yok yok, emekli işte çalışıyor.
He?
Ben çalışmıyorum.
Seviyorum çalışmayı.
Ha ben çalışmıyorum. Ha Sen yolu sen.
Seviyorum Vallahi.
Sen önce işine bak.
Ne işime bakacağım? Ben hayatımdan memnunum kardeşim. Olay bitmiştir.
Ben hiç memnun değilim.
Teşekkür ediyorum. Geçinebiliyor musunuz? Mutlu musunuz?
Ya şimdi şöyle bak. Türkiye'de sosyal adalet yok. %10 Türkiye'de diyelim 80 milyon, 70 milyonu yaşıyor, 10 milyon yaşıyor, 70 milyon onun kölesi. Sosyal adalet yok bu ülkede. Emekli bitmiş, talebe bitmiş. Ondan sonra ne işte %5, %10 bir insan yaşıyor ya, başka da yaşayan yok yani. Sosyal adalet yok. İnsanlar tatil yapamıyor, geçimini sağlayamıyor.
Çözüm ne olur abi?
Ya çözüm ne olacak? Sen milletvekiline sen 170 bin lira, 73 bin lira para veriyorsun. Sen 7,5 milyon veriyorsun. Arada 10 kat fark var.
AK Parti milletvekili dedi ki ben 73 bin lirayla geçinemiyorum. Bize az dedi.
Ya geçinemiyorum dedi de 4 yerden 5 yerden maaş alanlar var bunların içinde.
Zam istiyoruz dedi.
Buna onlar parayı bulurlar. Ama bu emekli parayı nereden bulsun? Memur nereden bulsun? Yani benim görüşüm ülkede az bir azınlık yaşıyor, gerisi onun kölesi oluyor. Sosyal adalet yok, bölüşme yok. Milli gelirden pay vermiyor emekliye. Yaşayan yaşıyor, yaşayamayan da sürünüyor arada ya. Ahlak bozuldu. Ahlak diye bir şey kalmadı. Yani uçurumun eşiğindeyiz yani, öyle bir şey yok. 4 müteahhide ver, basıyor parayı. Ondan sonra millet perişan. Ya şurada geziyoruz ya. Şuradan bir meşrubat alıp içemiyoruz, görmüyor musun ya? Çayın tanesi olmuş, kahveye gidiyoruz 5 lira. Yanına gelen adama çay ısmarlayamıyorsun. Yazık, günah yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Oldu hadi. İyi günler.
Eyvallah, ağzına sağlık abi.
Sağ olasın.
Soruyoruz mutlu musunuz diye.
Ne konuda?
Hayat konusunda, hayat şartları konusunda.
Mutluyum tabii ki. Niye mutlu olmak sebep var?
Geçinebiliyor musunuz abi?
Niye geçinemeyelim? Geçiniyoruz.
Çok şükür.
Çok şükür.
Gençler niye şikayet ediyor abi?
Gençler mi? Gençler hep para, baba parası yediği için galiba. Gerek.
Vermiyor.
Hazır, her şeyi hazır bekledikleri için.
O yüzden mi?
Bence o yüzden.
Nasıl abi mesela asgari ücret sizce de az değil mi?
Asgari ücret tabii ki azdır. Şu andaki zaman şartlarına göre asgari ücret azdır. Yapacak da bir şey yoktur. Şimdi devletin bu konuda ben farkındayım eksiği olduğunu. Devlet de bunun farkında. Yapacak da bir şey yok dediğim gibi. Yani ekonomi şartları bunu gerektiriyor.
Seçimde kime oy verdiniz?
Seçimde ki bu AK Parti'ye oy verdim.
Peki olası bir erken seçim olursa abi?
Erken seçim olursa derken
Diyelim ki yarın bir seçim oldu, tekrardan kime oy verirsiniz?
yine AK Parti'ye vereceğim.
Yine aynı mı? Tabii bu özgür düşünceniz.
Mutlaka tabii herkesin özgür düşüncesi, herkesin oyu kendine.
Soruyoruz mutlu musunuz diye.
<laughs> Hiç mutlu değiliz.
Neden abi?
TL'nin nasıl düştüğünü görüyoruz. Doların yükselmesini, fakirliği görüyorsun.
Nasıl olacak abi sizce?
Ya kurtulamıyoruz yani, nasıl olacak bilmiyoruz. Yani kurtulamıyoruz yani. Ölü toprağı gibi serpilmiş Türkiye'nin üstüne.
Mesela şu olsaydı çözüm olurdu dediğiniz bir şey var mı? Ya da bir kişi var mı? Şu gelseydi bence daha farklı olurdu.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsaydı her şey güzel olacak.
Güzel olur.
Ama tek başına yanında Ekrem'le Meral olmadan, Ekrem'le Meral olmadan onlar ortalığı karıştırıyor ikisi. Ama ikisinin de şansı yok maalesef.
Dayı soruyoruz mutlu musunuz?
Hayır.
Neden abi?
İşsizlik, parasızlık, zorluklar.
Bu yaştan sonra çalışacak haliniz yok herhalde.
İş de yok zaten. Ben eski otobüsçüyüm.
Emekli misiniz?
Yok, emekli olamadım. Bir senem eksik diye olamadım. Onun için işte devlet de bizi şeyde bıraktı, meydanda bıraktı. Öyle dolaşıyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Nasıl olacak abi sizce?
Sağ olun. Bence ben çok tarih okuduğum için Türkler her zaman bir çıkış yolu bulur. Türkiye Çıkar. Bu handikaptan çıkar.
İnşallah.
Ama ne zaman çıkar, ne kadar zaman sonra çıkar orasını bilemeyeceğim. Orasını ama Türkiye bu pisliğin içerisinden, bu sarmalın yani düşman sarmalının içerisinden çıkar. Ama ne zaman çıkar, ne kadar zaman sürer bilemeyiz. Harp mı olur, savaş mı olur, iç kargaşa mı olur, birbirimize mi gireriz, baba oğlu, oğlu babayı mı vurur artık bilemeyeceğim orasını. Fakat bu handikaptan çıkar. Bu handikap. Zor, zordayız ama çıkar.
Seçimde kime oy verdiniz?
CHP'ye.
Peki olası bir erken seçim olursa?
Gene CHP'ye vereceğim.
Yine CHP.
Biz Atatürkçüyüz. Biz Atatürk'ün yolundayız. Bizim liderimiz Atatürk. Başkası olamaz zaten. Olursa da zaten kişiliksiz, şahsiyetsiz insanlar oluruz o zaman. Doğrusu böyle değil mi? Başkalarının peşinden gitmek, bilmediğimiz insanların, tanımadığımız insanların peşinden gitmek bence kişiliksizdir yani şahsiyetsizliktir. Biz babadan kalma, aileden kalma CHP'liyiz. CHP'ye vereceğiz.